Hoş bulduk canım, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ee, altıncı ay, yedinci ayda gitmiştim.
Yedinci ayda gittim.
Hı hı.
Tekrar kontrol. Takiplerde herhangi bir kan. Sizin ailenize de tarama yapılmıştı, değil mi?
Evet, hepsinden, kızlarım da, evet.
Evet, kız kardeşin de tespit edilmişti.
Önce Allah'ın, sonra sizin sayenizde ayaktayız.
Teşekkür ederiz. Evet. Sen ilk yakınman nasıl olmuştu? Eline bir şey gelmiş miydi?
İlk diyorum ben işte akciğerimden dolayı. Ee, göğsümde bir ağrı hissettim, iğne batar gibi. Hastaneye geçeyim. Nasıl olsa dedim altıncı ayda kontrolüm var, geçerim. Önce dedi sana kemoterapi uygulayacağız, ondan sonra ameliyat. beş santimmiş benim akciğerimde, kalbe yakınmış. Ee, iki buçuk santime kadar düşürdüler kemoterapiyle. Ondan sonra ben ameliyat oldum, üçte birini aldılar akciğerimin kızım. Çok güzel tedavim devam ediyordu. Evden dar geldim hastaneye ben. Ee, hemen beni yoğun bakıma aldılar, geri biyopsi yaptılar. Bana biyopsileri arka arkaya yaptılar. Çocuklara demişler anneniz her an her şey olabilir. Şeyli olun, metanetli olun. Çok şükür atlattım kızım. Tedavim iyi geçti. Ondan sonra iyi oldum. Teda- e, ışın aldım. Bir sene boyunca düzeldim. Ondan sonra e, iki sene sonra benim sol mememde bir e, iğne batar gibi bir ağrı oldu. E, ceviz büyüklüğünde iki tane. E, uğraşınca dedim çocuklara seslenmedim. Artık korkuyor çocuklar benden. Hemen girisin geri Kayseri'ye geldim. Geri doktorum dedi, e, kontrolümden sonra dedi seni ultrasyona göndereceğim. Ultrasyonda çıktı kızım. Salih Hanım beni e, aynı tedaviyi devam ettirdi. Ameliyat oldum. Genetik vermiştim daha önceden. Genetiğim çıkmadan orayı aldılar. E, ilacın şişesi geçmeden diye o hastalığı aldılar. Bir ay sonra genetiğim çıktı. Yeniden ameliyat oldum. Benden e, bir sene sonra kardeşlerim de çıktı. Erkek kardeşim de abim de şey çıktı. Pankreas çıktı. Kız kardeşimde de e, meme kanseri çıktı. O da ameliyat oldu. Onun da aynı benim gibi her şeyden alındı. O da aynı Salih Hanım da tedavi alıyor. İyiyiz şimdi çok şükür. Önce Allah'ın sonra doktorumuzun sayesinde ayaktayız yavrum. Benim kızlarım da genetik verdi. Daha önceden benim akciğerden sonra Almanya'da kızım var. Onda çıktı meme kanseri. Ondan sonra benim de çıktı. Benden sonra kardeşim de çıktı. Ee, en sonunda da benim e, ikinci kızım da rahimde çıktı. Bir belirti hissettiğinde mesela grip gibi insanın bir tarafına bir ağrı, memesine ağrı girdiğinde durmasınlar. Gerçekten aniden e, çıkıyor. Hiç yoktu bende. Ben her zaman kontrol eden birisiydim kendimi.
Hiç bir şeye hissetmiyordum, yoktu da. O kadar ultrasyon falan da çekiniyordum her kontrolü gelmemde. Bir şey yoktu. Bir anda oldu.
Bir kadının ortalama olarak yılda bir meme kanseri geliştirme riski aslında bilinen oran genel olarak standart bir riske sahip bir bireyde yüzde on iki nokta altı diye biliniyor. Her sekiz kadından biri olarak söylüyoruz. Ama ülkemizde Avrupa ülkelerine ve Amerika'ya göre kırk yaş altı meme kanseri oranlarında daha fazla artış var. Biz hastamızda iki kanserin birlikte olması nedeniyle genetik değerlendirme istedik ve Meryem Hanım da bizim meme kanser ilişkili gen dediğimiz B R C A olarak da dünyada bilinen bir gen patolojisi saptandı. Biz bir bireyde B R C A genini saptıyorsak eğer o bireye mutlaka aile taraması yaptırıyoruz. Anne baba, kardeşler ve çocukların bu geni taşıyıp taşımadığına bakmak gerekiyor. Böyle olduğu zaman eğer o bireyde meme kanseri ile ilgili geni saptarsak o zaman bu hastaların biraz önce bahsettiğim gibi daha sık, daha düzenli muayeneye gelmeleri gerekiyor. Hatta doğurganlığını doldurmuş hastalarda da çeşitli önleyici cerrahiler ya da ilaç kullanımı önerebiliyoruz.
Canım benim. Tanem. Sizlere önce Allah'ın sonra sizlere bir tanem.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ayaktayım.
Ellerine ayağına sağlık inşallah.
Kuzum.